Fen Senlik kanalının minik fen kurtları. Dersimize hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda bildiğiniz gibi birinci üniteyi bitirmiştik. Bu videomuzda ise ikinci ünitemize başlayacağız. İkinci ünitemiz canlılar dünyası. Konumuz ise canlıları tanıyalım. Bu konuda sizinle birlikte canlıları sınıflandıracak, canlıların neye göre sınıflandırıldığını ve hangi sınıflara ayrıldığını öğreneceğiz. Hadi hemen dersimize başlayalım. Canlıları neden sınıflandırıyoruz arkadaşlar? Hepimizin bildiği gibi dünya üzerinde milyonlarca canlı çeşidi bulunmaktadır. Bu kadar çok canlı çeşidini tanımak ve incelemek çok zor olmaz mıydı? Evet, bu zorluğu gidermek adına canlıları daha iyi tanıyabilmek ve inceleyebilmek için canlıları sınıflandırıyoruz. Bu şekilde incelemeler daha kolay yapılıyor arkadaşlar. Peki canlıları nasıl sınıflandırıyoruz? Canlıları benzerlik ve farklılıklarına göre sınıflandırıyoruz. Bunun sonucunda da canlıları incelemek kolaylaşıyor. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Evet, burada canlıları hangi gruplara ayırdığımızı, nasıl sınıflandırdığımızı görüyoruz arkadaşlar. Canlıları dört gruba ayırıyormuşuz. Bu gruplardan ilki mikroskobik canlılar, bir diğeri mantarlar, bitkiler ve hayvanlar. Bitkileri ise çiçekli ve çiçeksiz olmalarına göre ikiye ayırıyoruz. Hayvanları da aynı şekilde omurgalı ve omurgasız olarak ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Mikroskobik canlılara örnek vermek gerekirse burada amip ve paramesyum'a örnek vermişiz. Mantarlar bildiğiniz gibi şirinlerde de olan bir mantar örnek verebiliriz. Bitkilerde ise çiçekli bitkilere örneğin papatya, gül gibi örnekler verebiliriz. Çiçeksiz bitkilere ise eğrelti otunu örnek verebiliriz arkadaşlar. Omurgalı hayvanlara geldiğimizde ise balığı, kedi, köpek, at gibi hayvanlara örnek verebiliriz. Omurgasız hayvanlara ise ahtapot ve deniz anasını örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Bu videoda yalnızca mikroskobik canlılardan ve mantarlardan söz edeceğiz. Bitkiler ve hayvanlardan bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Hadi başlayalım mikroskobik canlılardan. Mikroskobik canlılar o kadar küçüktür ki onları çıplak gözle görmemiz mümkün değildir. Yalnızca mikroskopla görmemiz mümkündür. Ve mikroskobik canlılar her yerde bulunabilirler. Suda, havada, toprakta ve aklınıza gelebilecek her yerde bütün eşyaların üzerinde mikroskobik canlılara rastlanır arkadaşlar. Örnek olarak bakteriler, öglena, amip ve paramesyum verilebilir. Mikroskobik canlıların bazıları yararlı, bazıları ise zararlıdır.
Zararlı mikroskobik canlılar hastalıklara yol açarlar ve sağlığımızı olumsuz yönde etkilerler. İnsanlarda solunum yolu rahatsızlıklarına sebep olabilir. Verem, tifo, zatüre, kolera ve dizanteri gibi hastalıklara neden olabilirler. Açıkta kalan yiyeceklerin bozulmasına sebep olurlar. Mesela arkadaşlar bir bardak sütünüzü masanın üzerinde bıraktığınızda bir gün sonra gelip onu içmeniz mümkün mü? Hayır, maalesef o ekşimiş ve kötü bir tadı olmuş oluyor, değil mi? Buna sebep olan da arkadaşlar zararlı mikroskobik canlılardır. Fakat bazı yararlı mikroskobik canlılar da vardır. Zararlı mikroskobik canlılar sütü ekşittiği gibi burada da yararlı mikroskobik canlılar sütten yoğurt, üzümden sirke yapılması konusunda bize yardımcı oluyorlar. Ayrıca ölü hayvan kalıntılarının toprağa karışmasında da yardımcı oluyorlar. Evet, bakalım şimdi mantarlara geçiyoruz. Mantarlara geldiğimizde ise mantarlar toprağa bağlı yaşıyor diye bitki olarak düşünüyoruz. Fakat mantarlar bitki değildir. Bir canlının bitki olması için besinini kendisinin üretmesi gerekir. Fakat mantarlar besinlerini kendileri üretemez ve besinlerini dışarıdan alırlar. Bu yüzden bitkilerden farklı bir grupta incelenirler. Mantarlar ılık ve nemli ortamlarda yaşarlar ve mantarlar dört çeşittir. Şapkalı mantarlar, küf mantarları, maya mantarları ve parazit mantarlar. Şimdi bunların hepsini teker teker açacağız. Başlayalım. Şapkalı mantarlardan başlıyoruz. Şapkalı mantarlar, biraz önce de söylemiştim size, şirinlerde olan mantarlar ya da ormana gittiğinizde karşılaştığınız, ayrıca evlerimizde marketlerden alıp pişirdiğimiz mantar türleridir arkadaşlar. Bu mantarlar ormanda yetişirler ve toprağa bağlıdırlar. Biraz önce ne demiştik? Mantarlar toprağa bağlı diye onları bitki olarak düşünmüyoruz. Mantarlar ayrı bir grup. Ve mantarlar vitamin ve protein bakımından zengindir. Doğada bulunan bazı şapkalı mantarlar zehirlidir. Bir ormana yürüyüşe gittiğinizde gördüğünüz her şapkalı mantarın yemeğe uygun olmadığını bilmelisiniz arkadaşlar. Bir mantarın zehirli mi, zehirsiz mi olduğunu anlamanızın neredeyse imkanı yoktur. Bu yüzden yalnızca marketlerden aldığınız mantarları yemeyi tercih etmelisiniz. Bunlar kültür mantarı olmakta ve özel koşullarda yetişmektedir. Küf mantarlarına geldiğimizde besin maddelerinin bozulmasına neden olurlar. Dolapta unuttuğunuz bir kaşar peyniri bir süre sonra elinize aldığınızda üzerinde yeşil bir örtü olacak. Pamukçuk gibi yeşil örtü olur arkadaşlar. Bunu fark etmişsinizdir ya da bir ekmek kenarda kaldığında onu da yeşil yeşil üzerinde bir şeyler olur. Bu küf mantarıdır ve besin maddelerinin bozulmasına neden olurlar. Besinlerin üzerinde yeşil ya da beyaz bir örtü olarak gözlemlenirler. Buraya da ben bir peynir çizdim. Uzun süre dolapta kalmış.
Gözümüzden kaçmış, yenmemiş ve üstünde yeşil küf mantarları oluşmuş. Küf mantarlarının bazıları antibiyotik yapımında kullanılır. Alexander Fleming küf mantarlarından ilaç yapılabildiğini keşfetmiş ve keşfetmesinin ardından çok kısa bir süre içerisinde de penisilin denilen bir ilacı keşfetmiş arkadaşlar. Bakalım bir sonraki sayfamızda ne varmış? Maya mantarları. Arkadaşlar maya mantarları şapkalı mantarlar gibi ya da küf mantarları gibi değil. Onları görmemizin imkanı yok. Maya mantarlarını yalnızca mikroskop ile gözlemleyebiliyoruz. Onlar çok küçükler. Besinlerin bol bulunduğu ılık ve nemli ortamlarda hızla çoğalırlar. Mesela hamurun mayalanması için. E, bu pandemi döneminde evlerimizde çok fazla ekmek yaptık. Mutlaka siz de anneniz yaparken izlemişsinizdir. Anneniz hamuru mayalandırmak için içerisine bir miktar maya koyar ve sonrasında onu ılık bir ortamda sarıp sarmalar ve maya mantarları için uygun olan ortamı, ılık ortamı yaratır arkadaşlar. Yani maya mantarları bize hamurun mayalanmasında, sütten peynir ve yoğurt yapılmasında yardımcı olurlar. E, sütten yoğurt yapılırken de yine annelerinizden görmüş olabilirsiniz. E, anneleriniz birazcık yoğurdu sütün içerisine karıştırır ve yine onu sarıp sarmalar. Aynı şekilde biraz önceki hamurun mayalanmasında da olduğu gibi ılık ortamı süte yaratır. Bir süre sonra maya mantarları hızla çoğalarak sütün yoğurda dönüşmesini sağlarlar. Bir sonraki mantarımız parazit mantarlar. Parazit mantarlar maalesef çeşitli hastalıklara sebep olurlar. Parazit mantarlar da maya mantarları gibi gözle görülemeyen mantarlardandır ve yalnızca mikroskop yardımıyla görünebilirler. Örnek vermek gerekirse el ve ayaklarda kaşıntı ve yaralar oluşmasına sebep olurlar. Saç dökülmesine, saç kıran denilen bir hastalığa sebep olurlar. Ağzımızda çıkan pamukçuklar da parazit mantarlarına örnektir. Parazit mantarları dokunarak ve ortak eşya kullanımıyla bulaşırlar. Zorunlu kalmadıkça hiç kimsenin ayakkabısını, havlusunu ve kıyafet gibi eşyalarını kullanmamalıyız. Bu parazit mantarlarının bulaşmasına sebep olur ve mantarın tedavisi uzun süreçler alabilir. Bu yüzden mutlaka buna dikkat edin ve özen gösterin arkadaşlar. Evet, mantarlar konumuz da bittiğine göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.